Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Letgo'da uyguna ilan almayı göstereceğim. İlan alma derken uyguna bilgisayar nasıl buluyorum gibi sorular geliyordu bana. Video başlamadan önce size kısa bir bilgi vereyim. Bu videoyu baştan sona kadar izleyin arkadaşlar. Yani şahsen kendi fikirlerimi size belirteceğim. Kendi yaptığım, uyguna bulduğum ilanları nasıl bulduğumu, nasıl yaptığımı, nasıl aldığımı, nasıl videosunu çektiğimi, kurguladığımı hepsini size anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar benim normalde Letgo'daki konuşmalarım daha doğrusu böyle. Yani bir tane konuşmayı açayım. Mesela uyguna bulduğum ürünü direkt fiyatta pazarlık var mı diye yazıyorum. Yani uyguna görüyorum. Yani ana sayfada çıkan ürünler. Mesela GTX 960 4 GB. Bu kartın değeri 2000 TL falan. Ama bunun kart yerine GTX 970 de alınabilir. Uygun aslında. Yani GTX 970 almak daha mantıklı. Öncelikle başta ilanları geziyorsunuz. Hiç güzel ürün bulamadınız yani böyle ilginizi çekecek. Bunun için buraya işte kendi istediğiniz şey yazıyorsunuz. Ben mesela Ryzen yok kasa PC yazayım mesela. Kasa PC. Ha bu arada yazdıklarınızı da hep böyle aklınızdan geçirin yani. Toplama bilgisayar, bilgisayar, oyuncu bilgisayarı, oyuncu PC, ne bileyim gaming PC, oyuncu oyun bilgisayarı, bu tip şeyler yazın. Çünkü ya her bilgisayar farklı başlıklarla da girilebiliyor. Bazen böyle adam çok güzel bilgisayar satıyor ama başlığı çok kötü. Ryzen PC, Intel PC, Nvidia PC. Hatta Nvidia yazın direkt Nvidia ekran kartlı bilgisayarlar çıkacaktır karşınıza. Yani başlığı yazarken, bilgisayarı araştırırken mesela ben genelde ne yapıyorum? GTX 1050 PC yazıyorum. Ha bu arada bak mesela 1050 çıktı direkt. 1050 1300 TL. <laughs> Bakayım kim satıyormuş. Mesela bu site satıyormuş. Bakabilirsiniz siz de. Gördüğünüz üzere satıyor yani. Site diyorum. İlanı sahibi. Gördüğünüz üzere. Bir sürü 1050 ilanı var. Dolar bu arada 10 lira arkadaşlar. 970 falan. 1050 fiyatları bile uçmuş yani. 1500 lira. Bu devirde PC toplanmaz. İkinci olarak da size söyleyeceğim şey konum. Konum çok önemli bakın. Konum en önemlisi. Bakın mesela ben Avrupa yakasında oturuyorum İstanbul'un. Şöyle göstereyim. Burayı 5 kilometre yaptım. 1000 tane sonuç çıktı. Bakın kendi şehrinizde daha ucuza da bulabilirsiniz. Bak mesela 1050 TL. Bak bu pazarlık olanlar genelde ucuza verdikleri de oluyor bazen. Fiyatta pazarlık payı var mı diyeyim de.
Mesela 1052 GB pahalı, 1700 lira. Ben genelde böyle buluyorum. Bir de size başka bir şey daha vereceğim. Info, bilgi. Mesela daha önceki videoda Letgo'da ilan satma videosunda ben herkese kalp atın demiştim. Bütün ilanlara kalp atın demiştim. Cidden bütün ilanlara kalp atınca da ucuza şeyler bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bildirimler geliyor. Bu bildirimler genelde fiyatı düşürenlerin bildirimleri. Gördüğünüz üzere sistemler böyle. Mesela Ryzen 5 5600G APU. Zaten işlemcisi bunun 2000 TL. Yani 5000 TL APU Ryzen 5 5600G modelini adam satıyor. Yok, 16 GB RAM'li. Bu neymiş? Yani böyle böyle bir sürü sistem bulabilirsiniz. Bu çelik kasa mı? Ne yapayım çelik kasayı? Neyse arkadaşlar, şimdi buldum. Bakın mesela ben bir şey yazdım az önce. Bakın yazdığım şey bu. Intel PC yazdım. 1000 ile 1300 TL arası yaptım. Bakın işlemcide 8 GB RAM var. 256 GB SSD var. 320 GB hard disk var. i5 3. nesil. i5 3. nesil zaten güzel. Kasa da çok bayağı bir sağlam. Benim 9 TL topladığım bilgisayar gibi. Ve SSD hard diski falan var. Nvidia'nın 2 GB ekran kartı. Alınır yani bu. Ben bunu alabilirim. Adamla konuşacağım. Yani böyle bulabilirsiniz ilanları. Bir sürü ilan geziyorum. Hep öyle tek Ryzen bilgisayar yazıp olmuyor. İlla hani 1000 liraya böyle bilgisayarlar bulabilirsiniz. Ayrı satılık sorunsuz PC. Pentium. Ekran kartı yok. Pek bir şey diyemiyorum. Dolar biliyorsunuz. Öyle bir o havalandı ki. Mesela az önceki gösterdiğim PC bakın. Ay bu benim sattığım PC. Adama yazmadım mı lan ben? Adamın yazdıkları okuyabiliyor musunuz? Bakın. Kamera odaklayabiliyor mu? Neyse ben SS olarak koyarım bilgisayarın özelliklerini. SS de alalım da. Bakın i5 işlemci 3. nesil 8 GB RAM 2 GB ekran kartı. Kasa bu şekilde. Yani bayağı sağlam. Güzel bir kasa yani. Kötü bir kasa değil. Yani 9 TL topladığım kasayla aynı bir kasa. Ve hard disk SSD temiz ve dikkat kullanılmıştır. Alacak kişilere tavsiyem GTA 5 orta seviye 60 FPS olarak sonrası oynayabilirsiniz. Nvidia'nın 2 GB ekran kartı bile GT 1030'dur yani. Nvidia'nın kartları bayağı okey. Güçlü kartlar. Bu video bu kadardı. Daha fazla bu tip videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarda emek var arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.